Ünlü şarkıcı Sibel Can mahkemelik oldu. Maddi ve manevi zarara uğradığını söyledi. Ünlü şarkıcı Sibel Can seksen üç şarkısının izinsiz bir şekilde dijital müzik platformlarında yayınlanması gerekçesiyle yayıncı müzik şirketine dava açtı. İddiaya göre söz konusu müzik şirketleri Sibel Can'a ait şarkılardan Senden Yana Bu Devirde Daha Yolun Başındayım, Sibel Can şarkıları ve Sibel Can bin dokuz yüz doksan beş iki bin Box Set isimli albümlerde yer alan toplam seksen üç şarkıyı izinsiz bir şekilde dijital müzik platformlarında yayınladı. Bunun üzerine harekete geçen Sibel Can avukatları Ergin Akçay ve Levent Polat aracılığıyla İstanbul Fikri Sınai Haklar Hukuk Mahkemesi'ne başvurdu. Mahkemeye sunulan dilekçede şu ifadelere yer verildi. İki şirketin bu hukuka aykırı eylemi nedeniyle Sibel Can telafisi imkansız maddi ve manevi zararlara uğramaktadır. Sibel Can'ın uğradığı maddi ve manevi zararın tazmini için her türlü talep ve dava hakkımızı şimdilik saklı tutuyoruz. Müvekkilin hak sahibi olduğu davaya konu şarkılar üzerinde yapılan tespiti istiyoruz. Davaların bu izinsiz kullanımın durdurulması, haksız haksızlığın önlenmesi ve söz konusu dijital platformlara erişim engelinin getirilmesini talep ediyoruz dedi. Avrupa Müzik ile Bonus Müzik şirketleri karşı dava açarak Sibel Can'ın açtığı davanın reddini istedi. Sibel Can'ın dava konusu müzik eserleri üzerindeki kullanım hakkı yetkisini tam ruhsat şeklinde meslek birliğine devrettiği ve bu nedenle dava aç- açma yetkisi bulunmadığını belirtildi. Buna göre söz konusu şarkılara ait dava açma hakkı ve yetkisi meslek birliğine aittir denildi. Ünlü şarkıcı ise ne yapacağını bilemez duruma geldiği ve dava açmakta kararlı olduğu söylendi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.